Değerli mühendis ve mimar arkadaşlarım, bugün yine bizim için, mesleğimiz için ve Kahramanmaraş için önemli bir semineri gerçekleştireceğiz. Beton bildiğiniz üzere üç yüzün üstündeki inşaat yapı malzemelerimizin bana göre en önemlisi ve en değerlisi. Bugün de betonun dayanım ve dayanıklılığına etki eden faktörleri Sayın Profesör Doktor Hüseyin Temiz hocamızın sunumuyla gerçekleştireceğiz. Bugünlerde biliyorsunuz kış şartları gayet Kahramanmaraş'ta da havalar soğuk. Yazın sıcakta otuz beş derece üstünde beton dökmek ne kadar sakıncalıysa artı beş derece altında da beton dökmek, harçla işlem yapmak bir o kadar zararlı. Tesadüf e, bu aralar beton dökmeme kararı aldık Yapı Denetim Birliği ile beraber ve bugün de betonun dayanımına etki eden faktörleri Sayın Hocamızın sunumuyla gerçekleştireceğiz. Ben hoş geldiniz diyorum ve Sayın Hocama sözü bırakıyorum. Buyurun hocam.
Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün betonun dayanım ve dayanıklılığı etkiden faktörler üzerinde duracağız. Öncesinde tabii birkaç kelam etmek lazım diye düşünüyorum. Ee, kısaca kendimi tanıtayım. İsmim Hüseyin Temiz, gerçi yansıda görülüyor ama iki bin yirmi dört Ağustos ayında emekli oldum İnşaat Mühendisliği bölümünde Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi. E, Yapı Malzemesi Anabilim Dalı Başkanlığı'nı yürütüyordum en son. Onun öncesinde bir süre bölüm başkanlığı yürüttüm. Onun öncesinde bir süre Yüksekokul Müdürlüğü, bir dört beş buçuk yıl falan e, Andırın'da ve buradaki merkezdeki Yüksekokul Müdürlüğü'nü. sekiz ay dolayında Teknoloji Fakültesi Dekanlığı Elbistan'da, bir buçuk yılda buradaki Mühendislik Fakültesi Dekanlığı, bizim Mühendislik Fakültesi Dekanlığı'nı yürüttüm. Hizmet ömrü sürecinde dış etkilerden ve iç etkilerden ileri gelen, ileri konularda daha geniş olarak zaten üzerinde duracağız onların. Kimyasal etkiler var, mekanik etkiler var. Efendim, e, bu tür etkilere karşı da yapının dirençli olması gerekiyor. Çimento bizim şu an bağlayıcı malzemelerimiz içinde tartışmasız bir malzeme gibi. Az önce başkanım dedi ya, beton dedi şu an e, neredeyse e, yapı malzemeler içerisinde ilk olan, belki de şu an o da tartışmasız olarak. Çünkü yapılarımız ülkemizde de dünyanın hemen hemen birçok yerinde de betonarme yapı yoğunlukta olunca tabii beton ve çimento kaçınılmaz olarak kullanılıyor. Onun için özelliklerini iyi bilmek gerekiyor. E, kaliteyi yakalamak gerekiyor. Bu çizelgede de Sembir çimentosuna ait, bu Portland çimentosuna ait kimyasal yapıya ait sınır değerleri görmekteyiz. Ana oksitler kalsiyum oksit, silisyum dioksit, alüminat, demir, magnezyum oksit, kükürt gibi ve alkalileri görüyoruz peşinden. Evet, şimdi betonu ikiye ayırarak inceliyoruz. Taze beton ve sertleşmiş beton. Taze beton dediğimiz biraz önceki maddeleri karıştırdık. Yani prizini almamış hali kısaca. Buna taze beton diyoruz. Eğer prizini almışsa katılaşıyor. Buna da sertleşmiş beton diyoruz. Taze betonun tabii özellikleri katılaşmış, sertleşmiş betonun özelliklerine de etki ediyor. O zaman taze betonun özelliklerini iyi bilmek gerekiyor, iyi belirlemek gerekiyor. Bunun için işlenebilme tanımını kullanıyoruz mesela. İşlenebilme dediğimizde bu saydığımız malzemelerin karıştırılmasından başlayıp tabii en uygun enerjiyle ya da en az enerjiyle belki karıştırılması ama homojen karıştırılması, taşınırken ayrışmaması, kalıba yerleştirilirken ayrışmaması, sıkıştırılması ve perdahlanması sürecinin tümünü kapsıyor işlenebilme. Tabii tüm bu süreci test etme imkanı yok. Bunun yerine bazı yöntemler var. En basiti slump hunisi dediğimiz slump hunisiyle işlenebilmeyi buluyoruz. Yani çökme değerini buluyoruz kısaca. Ama bunun dışında yayılma tablası dediğimiz tablolar var. Sıkıştırma faktörü var efendim. V B cihazı var, Walls prizması var ve diğer bazı yöntemler daha var ama yaygın olarak kullanılan bunlar. Tabii en kolayı belki slump hunisi yapılması, bir de yayılma tablası yapılması. Yani e, hazır standart ürün yoksa bile bir usta bunu sanayide rahatlıkla yapabilir.